Koyun gibi her gölgeye yatanlar bizi beğenmiyor hele bak hele. Karga gibi her bostanda ötenler bizi beğenmiyor hele bak hele. Kapılara yatıp yal bekleyenler, ayılardan tatlı dil bekleyenler, eşek arısından bal bekleyenler bizi beğenmiyor hele bak hele. Her yıl topaç gibi döndürülenler, o yana bu yana sündürülenler, her zaman kolayca kandırılanlar bizi beğenmiyor hele bak hele. Tuzu kuru olan çok kelam eyler. Küçük yaşar ama büyük laf söyler. Sonradan görmeler, bakımlı beyler bizi beğenmiyor hele bak hele. El etek öpmekten eriyen zatlar, yalakalık ile yürüyen zatlar, hikmeti kendinde arayan zatlar la bizi beğenmiyor. Hele bak hele. Menfaat uğruna haktan kopanlar, insanlıktan, adaletten sapanlar, dal kavukluk ile kemik kapanlar bizi beğenmiyor. Hele bak hele. İlimsiz, bilimsiz ağzını yayan, herkesi kültürsüz, bilgisiz sayan, gıçının altına bir koltuk koyan bizi beğenmiyor. Hele bak hele. Her devirde güçlüleri övenler, güç uğruna haklılara sövenler, her hıyara tuz olmayı sevenler bizi beğenmiyor. Hele bak hele. Kendini milletten ayıran tipler, saraydan karnını doyuran tipler, sahnelerde bol bol geğiren tipler bizi beğenmiyor. Hele bak hele. Üç laf etse ikisini heceler, e tabi bu tipleri sever yüceler. Büyük gölgelerde yatan cüceler bizi beğenmiyor. Hele bak hele. Kim başa gelirse kral diyenler, etrafında kenetlenip yiyenler, Ozan Erhan, Çerkezoğlu, haram ile doyanlar bizi beğenmiyor. Hele bak hele. Selam olsun.